16 Kasım 2023 Balık Burcu. Ama evren senin için en iyisini ve sadece en iyisini istiyor güzelim. Evren en iyi realitenize adım atmanızı sağlamak için fazla mesai yapıyor şimdi. O halde nefes alın ve sahte kontrol duygunuzu bırakın. Parçalanan şeylerin yıldızlara sizin için yazılan bu büyük planın bir parçası olduğuna güvenin. Kozmik ipucu. En az dirençli yolu takip edin balık. O halde nefes alın ve sahte kontrol duygunuzu bir kenara bırakın.